İkna hayatımızın bir gerçeği. Hayatımızın her yerinde ikna var. Farkında değiliz aslında. Öncelikle kendimizi ikna ediyoruz birçok konuyla ilgili. Evimize baktığımızda annemizi, babamızı veya çocuklarımızı, apartmanımızda komşularımızı, iş hayatında çalışma arkadaşlarımızı, yöneticilerimizi, eğer yöneticiysek personelimizi, alışveriş yaparken bile sadece satıcılar değil ki bizi ikna eden. Biz de pazarlık yaparak fiyatı aşağı indirmeye çalışıp onları ikna etmeye çalışıyoruz uygun hale getirmek için. Kısaca ikna hayatımızın her yerinde var. Aslında bizim anlattığımız birçok tekniği insanlar farkında olmadan kullanıyorlar. Yapmak istediğimiz kısım şu, birazcık daha neleri nasıl yapmalıyızı farkındalık yaratarak anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki genelde bu tarzda eğitimler işte bir tane eğitmenin çıkıp e, barkovizyon üzerinden okuyarak gerçekleştirdiği eğitimler oluyor. Biz birazcık daha hayatın içerisine katalım istedik. Tiyatral işler olsun birazcık. Kendi hayatlarından örnekler olsun dedik. Hafif interaktif hale getirdik seyirciler de katılsın diye. Kısaca amacımız hem üç saatlik süreç içerisinde keyif almaları, bilgiyle ilgili iknada ha evet bunu böyle yapmalıyım, bunu bu teknikle kullanırsam daha etkili olabilirim diye. Bu bir şeyi sağlıyor. İnsanların morallerinin bozulmasını, yanlış anlaşılmaları engelliyor ve iletişimlerine daha sağlıklı hale geliyorlar. Tabii ki buradan çıkar çıkmaz yüzde yüz ikna ustası olacaklar diye bir şey yok. Yani ben öğrendim teknikleri, hadi bakalım eve gidiyorum, bak neler yapıyorum. Böyle bir imkan yok. Ancak buradaki öğrendikleri bilgileri yavaş yavaş zaman içerisinde tatbik ettikçe gitgide ikna ustası haline gelebiliyorlar. Gönül ister ki herkes ikna ustası olsun. Bunun bir tehlikesi var mı? Hayır, yok. Bilakis birbirini doğru anlayan onlarca insan bir araya gelmiş olur. Bütün gayemiz ikna psikolojisiyle ilgili ulaşabildiğimiz kadar çok insana ulaşmak.
Bizler e, yaşamda henüz daha bir yaşam amacı oluşturamadık. Yani yaşıyoruz ama bir yaşam amacımız yok. Nedenlerimiz çok net değil. Dolayısıyla e, bir amaç edinmek, bu e, yaşama nedenlerini e, ortaya koymak, yaşamı yaşarken de nasıl yaşayacağımıza karar vermek, duygularımızı, e, benliğimizi nasıl yönetebiliriz, e, buna, bunu öğrenmek ve buna karar vermek. E, güçlü soruları hayatta kendimize nasıl sorabiliriz? Çünkü hayatta her şey soru sormak ve cevap vermektir. Yani biz hayatı her zaman sorularla yaşıyoruz. Dolayısıyla bu soruları kendimize kaliteli ve güçlü sorduğumuz zaman güçlü sonuçlar alıyoruz. Ama e, bir sonuç alamayacağımız şekilde bir eylem adımı içermeyen sorular sorduğumuzda yaşamda sürekli tökezliyoruz ya da olduğumuz yerde kalıyoruz. Bu soruları sorarken kullandığımız dil çok önemli. Çünkü evren yankı yapan bir yer. Evrene ne söylerseniz karşılığında onu bulursunuz. Dolayısıyla kelimelerimizi de güçlü seçersek evrenden de bize güçlü şekilde sonuçlar gelecektir. Daha sonra e, yaşamın her alanında ikna var. Annemizi ikna ediyoruz, babamızı ikna ediyoruz, çocuklarımızı ikna ediyoruz. İkna ederken onların ruh hallerini görebilmek, onların gözünden dünyaya bakabilmek, onların penceresinden e, dünyaya bakabilmekle ilgili, empatik dinleme e, yapabilmekle ilgili e, bir çığır açacağını düşünüyorum e, bu, bu eğitimin insanlar için. Dolayısıyla bu teknikleri sürekli yaşamın her alanında kullanarak insanlar daha çabuk ve daha kolay yol alacaklar diye düşünüyorum.
Buraya gelirkenki amacım hayatımda bir şeylerin değişebilmesini ve burada bir şeyler öğrenebileceğimi düşünüyordum. Bu beklentimin bu beklentiler içerisinde geldim. Fakat beklentimin çok üzerinde bir şeyle karşılaştım. Bu kadar iyi bir performans beklemiyordum. Çok gayet başarılı bir performansla karşılaştım.
Her şeyden önce kullandığımız dilin iletişimde ne kadar önemli olduğunu anladım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu eğitimde e, farklı koçlardan farklı bakış açıları görmüş oldum. Ve e, sunum şekilleri, e, biz koç olduktan sonra, daha doğrusu koç olmaya karar verdiğinizden itibaren eğitim sizin için hiç bitmiyor. Farklı koçların yaptığı eğitimlere de katılmanız sizin yelpazenizi genişletiyor ya da renklendiriyorsunuz yaptığınız diğer işleri de. Bu anlamda çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarımızı çok beğendim. Kendilerini tebrik ediyorum.
Çok verimli bir eğitimdi. Hem e, özel hayatımda ve e, parti çalışmalarında kullanabileceğim. Ayrıca parti eğitmeniyim. Eğitimlerde de örnekler özellikle benim için çok önemliydi. Biz daha değişiklerini anlatıyoruz ama çok kapsamlı olduğu için benim için çok verimli bir eğitimdi. Eğitmenlerime çok teşekkür ediyorum gerçekten. Hem özelde hem de siyasi çalışmalarda bana çok verimli olacak.
Daha önceden de birçok kişisel gelişim eğitimlerini aldım. Ee, yarı yaşam koçluğu yapıyorum. Hala tamamlamaya çalışıyorum eğitimlerimi. Bu eğitim de bunların içinde çok özel ve güzel bir eğitimdi. Yaşamımızın içinde sürekli uygulamamız gereken, özellikle konuşma dili olarak Davranışlarımızla, insanlarla iletişimimizde e, muhteşem bir eğitim olduğunu düşünüyorum ve hayatımıza gerçekten geç- geçirebildiğimiz zaman çok daha güzel ilişkiler, e, iş hayatında olsun, özel hayatımızda olsun çok daha güzelliklerle karşılaşacağımıza inanıyorum. O yüzden de herkesin katılmasını sonuna kadar tavsiye ediyorum.